Sevgili öğrenciler merhaba. Ben Ortaöğretim Genel Müdürlüğü'nde görevli İngilizce öğretmeni Rabia Yılmaz. YKS soru çözümleri çalışmasında sizlerle 2018-2021 tarihleri arasında alan yeterlilik sınavında çıkan İngilizce sorularının çözümlerini yapacağız. Bu dersimizde 2021 YDT Yabancı Dil Testindeki İngilizce sorularını çözeceğiz. 21. soru. Because it cannot be replaced once it is removed from the ground. Soru kökümüzde because bağlacı var çünkü. Çünkü diyor yeri doldurulamaz yer altından çıkarıldıktan sonra. Bakalım seçeneklerimize, anlamdan gideceğiz. A. Petroleum is a mineral oil that is found under the ground or sea. Petrol yerin veya denizin altında bulunan bir mineral yağdır. Çünkü yerden çıkarıldıktan sonra yeri tekrar doldurulamaz. Anlam olarak uymadı. Eledim. B. People use refined petroleum to make a great variety of products. İnsanlar çok çeşitli ürünler yapmak için rafine petrol kullanırlar. Çünkü yer altından çıkarıldıktan sonra yeri tekrar doldurulamaz. Anlam uyuşmadı. Eledim. C. Burning fuel made from petroleum releases many harmful gases into the air. Petrolden yapılan yanan yakıt havaya birçok zararlı gazlar salmaktadır. Çünkü yer altından çıkarıldıktan sonra yeri tekrar doldurulamaz. Bu da anlam olarak uyuşmadı. Eledim. D. Petroleum of which the world has a limited supply is called a non-renewable resource. Petrol dünyanın sınırlı bir kaynağına sahip olduğu için yenilenemez bir kaynak olarak adlandırılır. Çünkü yerden çıkarıldıktan sonra tekrar yeri doldurulamaz. Gayet uygun. Bir de E'ye bakalım. Petroleum is formed from the remains of tiny plants and animals that lived millions of years ago. Petrol milyonlarca yıl önce yaşamış küçük bitki ve hayvanların kalıntılarından oluşur çünkü yerden çıkarıldıktan sonra yeri tekrar doldurulamaz. Bu da anlam olarak uymadı. Eledim. Dolayısıyla doğru cevap D seçeneğidir. 22. soru. While most ancient societies were governed by kings. Sorumuzda öncelikle while bağlacı dikkatimizi çekiyor. Zıtlık bağlacı ken, kan, karşın anlamında. Antik toplumların çoğu krallarla yönetilirken başka toplumlarda başka şekilde yönetiliyordu gibi bir ifade arayacağız seçeneklerde. Bakalım. A. Pericles, a Greek politician, made Athens imperial power. Yunan politikacı Perikles, Atina'yı emperyal bir güç haline getirdi. Anlam olarak uyuşmuyor, bir zıtlık yok. Eledim. B. The Athenians believed that their city was named after the goddess Athena.
Atinalılar şehirlerinin adını Tanrıça Athena'dan aldığına inanıyorlardı. Burada da bir zıtlık yok. Soru köküyle eledim. C. Athens was led to a war with Sparta, which the Athenians eventually lost. Atina sonunda Atinalıların kaybettiği Sparta ile bir savaşa sürüklendi. Burada da bir bağlantı yok. Soru köküyle bir zıtlık yok. D. Greek states were run by assemblies of male citizens for centuries. Evet, burada bir zıtlık görüyorum. Yunan şehir devletleri yüzyıllar boyunca erkek vatandaşların meclisleri tarafından yönetiliyordu. Yani antik toplumların çoğu krallar tarafından yönetilirken Yunan şehirleri erkek vatandaşların meclisleri tarafından yönetiliyordu. Gayet bir zıtlık var, anlam uyuşuyor. E seçeneği, The competitive Greeks saw constant warfare as a normal way of life. Rekabetçi Yunanlar sürekli savaşı normal bir yaşam biçimi olarak gördüler. Bunun da soru köküyle bir zıtlık olarak uyuşmadı, eledim. Dolayısıyla doğru cevabımız D seçeneğidir. 23. soru. Although they are usually worn for practical reasons, so that the wearer can keep track of the time. Soru kökümüz although zıtlık bağlacıyla başlamış. Rağmen, evet, onlar genellikle pratik nedenlerle takılmalarına rağmen. Ne için? So that the wearer, yani kullanıcı zamanı takip edebilsin diye genellikle pratik sebeplerle takılmalarına rağmen saatlerden bahsediyor sorumuz. Bakalım seçeneklere. A. Watches are also a piece of jewelry expressing the wearer's wealth, social status and sense of style. Kullanıcılar zamanı takip edebilsin diye genellikle pratik nedenlerle takılmalarına rağmen saatler aynı zamanda bir mücevher parçasıdır. Nasıl? Kullanıcının zenginliğini, sosyal statüsünü ve stil anlayışını ifade eden bir mücevher parçasıdır. Evet, gayet zıtlık belirtiyor. Anlam uyumlu. B'ye bakalım. Pocket watches can be as large as 3 inches in diameter. Cep saatlerinden bahsetmiş. Cep saatleri 3 inç kadar büyük olabilir. Burada bir zıtlık da yok. Soru köküyle anlam da uyumsuz, eledim. C. Wristwatches have been the most common form of timepiece ever since. Burada da kol saatlerinden bahsetmiş. Kol saatleri en yaygın saat şekli olmuştur. Şimdi saatler kullanıcı zamanı takip edebilsin diye pratik nedenlerle takılmalarına rağmen kol saatleri en yaygın saat şekli olmuştur şeklinde bir anlam uyumsuzluğu var ve zıtlık da yok. Eledim. D. Watches are available today in every price range from a $5 plastic watch to a $10,000 gold one. Burada da bugün her fiyata saat vardır. Yani her fiyata saat alınabilir diyor. Yine soru köküyle anlam uyumsuzluğu var, bir zıtlık yok. Eledim. E. The idea of watches is quite ancient, dating back to the Romans who lived as early as 500 BCE. Bu da saat fikrinin Roma'ya kadar dayandığından bahsediyor E seçeneğinde. Soru kökümüzle anlam olarak uymuyor. Bir zıtlık da yok. Eliyorum. Dolayısıyla doğru cevap A seçeneğidir. 24. soru. When long-tailed ducks venture beneath the waves in search of fish. When bağlacıyla başlamış soru kökümüz. Uzun kuyruklu ördekler dalgaların altına girdiklerinde. Ne için? In search of fish, balık aramak için. Dalgaların altına girdiklerinde bakalım ne olacak seçeneklere. A. Their surviving numbers are estimated between 6.2 and 6.8 million. Hayatta kalan sayıları 6.2 ile 6.8 milyon arasında tahmin ediliyor. Cümlemizi tamamlamadı. Anlam olarak uyuşmadı, eledim. B. They are largely found in the oceans of the northern hemisphere. Büyük ölçüde kuzey yarımküre okyanuslarında bulunurlar. Bu da anlama uymadı. Yani ne arıyoruz biz? Uzun kuyruklu ördekler balık aramak için dalgaların altına girdiklerinde bir şey bir şey olur arıyoruz. C. They are able to reach depths as great as 60 meters. Evet, 60 metreye kadar derinliklere ulaşabilirler. Gayet uydu. D'ye bakalım. Fewer young are hatched as populations decline due to overhunting. Aşırı avlanma nedeniyle nüfus azaldıkça yumurtadan daha az yavru çıkıyor demiş. Bunun suyun altına girmeleriyle bir ilgisi yok. Soru köküne uymadı, eledim. E. Their body length and weight differ according to what they feed on. Bu da vücut uzunlukları ve ağırlıkları neyle beslendiklerine göre değişir. Bu da yine soru kökümüzle uymadı. Eliyorum. Uzun kuyruklu ördekler balık aramak için dalgaların altına girdiklerinde 60 metreye kadar derinliklere ulaşabilirler. Gayet uyumlu. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. 25. soru. Vitamin E is also of great importance in energy production, playing an essential role in cellular respiration of all muscles. Boşluk soru kökümüzün en başında yer almakta. E vitamininden bahsediyor. E vitamini, burada bir also yapısı var, dikkat edelim. Also ifadesi var. E vitamini enerji üretiminde de büyük öneme sahiptir ve tüm kasların hücresel solunumunda önemli bir rol oynar diyor. Seçeneklere bakalım. A. When it comes to foods processed with heat. Isı ile işlenmiş gıdalar söz konusu olduğunda E vitamini enerji üretiminde de büyük öneme sahiptir. Bu anlam olarak uymadı. Eledim. B. Although excessive amounts are eliminated through bodily functions. Although bağlacımız var. Yani fazla miktarları vücut fonksiyonları ile atılmasına rağmen E vitamini enerji üretiminde de büyük öneme sahiptir. Bir zıtlık yok. Anlam uyuşmadı. Eledim. C. Besides its primary function as an antioxidant.
Yani bir antioksidan olarak birincil işlevinin yanı sıra, evet, buradaki besides also'yu karşılıyor, soru kökündeki also'yu karşılıyor. Bir antioksidan olarak birincil işlevinin yanı sıra E vitamini enerji üretiminde de büyük önem taşır. Gayet uydu. D'ye bakalım. In spite of rağmenle başladık. In spite of the damage it does to the nerves and red blood cells. Yani sinirlere ve kırmızı kan hücrelerine verdiği zarara rağmen E vitamini enerji üretiminde de büyük öneme sahiptir. Burada bir zıtlık yok. Anlam uyuşmadı. Eledim. E. Regardless of being one of the most essential vitamins. En temel vitaminlerden biri olmasına bakılmaksızın ya da E rağmen. E vitamini enerji üretiminde de büyük öneme sahiptir. Bu da bir zıtlık oluşturmuyor. Anlam uyuşmadığı için eledim. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneğidir. 26. soru. Early civilizations were well aware that plants were attacked by diseases. Boşluk soru kökümüzün sonunda, yani diğer cümlede. İlk uygarlıklar bitkilerin hastalıkların saldırısına uğradığını çok iyi, gayet farkındaydı. Yani çok iyi biliyorlardı. Bakalım ne oldu? Seçenekler A. Thus, Ireland suffered a devastating potato famine due to a fungi that caused late blight of potatoes in the 19th century. Böylece İrlanda patates kıtlığı yaşadı. Maalesef anlam uymadı. Eledim. B. Therefore, bu nedenle it was commonly believed that most of the plant diseases and the fungi arose spontaneously from decay. Bu nedenle pek çok hastalıkların ve mantarın çürümeden dolayı kendi kendine ortaya çıktığına inanıldı. Bunun da soru kökümüzle anlam olarak uyuşmuyor. Eledim. C. Nevertheless, the ability to combat plant diseases through pest control made it possible to yield greatly. C seçeneğinde de ama yine de, nevertheless, ama yine de haşere kontrol yöntemiyle bitki hastalıkları mücadele yeteneğinin ciddi anlamda verilmesini mümkün kıldı. Bu da soru köküyle anlam olarak uymadı. Eledim. D. On the other side, diğer yandan, during the Middle Ages in Europe, Shakespeare mentioned wheat mildew in one of his plays. Diğer yandan Avrupa'da Orta Çağ boyunca Shakespeare'in oyunlarının birinde buğday küfünden bahsetti Shakespeare diyor. Soru köküyle hiç alakası yok. Eledim. E. However, ancak. It was not until the invention of the first microscope that people began to understand the real cause of these diseases. Bir kere these diseases ifadesi soru kökündeki diseases'ı refer ediyor. Yani bundan bahsediyor. Ancak diyor, Yani ilk uygarlıklar bitkilerin hastalıkların saldırısına uğradığını hani gayet farkındaydı. Bununla birlikte, however, insanların bu hastalıkların gerçek nedenlerini, the real causes, gerçek nedenlerini anlamaya başlamaları ilk mikroskopun icadından sonra olmuştur diyor. Buradaki not until ifadesini after olarak algılayabiliriz. Anlam gayet uyumlu. Dolayısıyla doğru cevap E seçeneğidir. 27. soru. Some of the water they hold evaporates into the warm air. Boşluk soru kökümüzün en başında. Some of the water they hold kısmı bizim için önemli. Buradaki they kim? Tuttukları suyun bir kısmı sıcak havada buharlaşır, evaporates diyor. Bakalım ve bu doğru they'i bulalım seçeneklerde. A. Unless water droplets form clouds. Su damlacıkları bulut oluşturmadıkça, unless medikçe madıkça tuttukları suyun bir kısmı sıcak havada buharlaşır. Anlam olarak uymadı, eledim. B. Since because anlamında clouds each have different variations. Bulutların her birinin farklı varyasyonları olduğundan tuttukları suyun bir kısmı sıcak havada buharlaşır. Bu da anlama uymadı, eledim. C. When, dığında, diğinde, when the sun shines on ponds and lakes. Güneş göletler ve göller üzerine düştüğünde tuttukları suyun bir kısmı sıcak havada buharlaşır. Evet, gayet anlam olarak uygun. Buradaki ponds and lakes işte they öznemiz. Doğru. D seçeneğine bakalım. As long as different types of precipitation fall from the sky, gökten farklı yağış türleri düştüğü sürece tuttukları suyun bir kısmı sıcak havada buharlaşır. Bu da anlama uymadı, eledim. E. If patterns of weather depend on the nature of the local air mass, eğer hava durumu türleri yerel hava kütlesinin doğasına bağlıysa tuttukları suyun bir kısmı sıcak havada buharlaşır. Bu da anlama uymadı, eliyorum. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. 28. soru. There is nowhere in the universe where it will disappear altogether. Soru kökümüzde boşluktan sonra nowhere ifadesi anlamı olumsuzlaştırıyor. Diyor ki evrende tamamen yok olacak hiçbir yer yoktur diyor. Bakalım, bir negatif bir anlam var burada. Bir de it öznesini bulacağız. Bu hangi it? Seçeneklerde doğru it'i bulalım. A. Since the Earth's gravitational field is constantly pulling the International Space Station. Dünyanın yer çekimi alanı sürekli olarak Uluslararası Uzay İstasyonu'nu çektiği için evrende tamamen yok olacak hiçbir yer yoktur. Anlam olarak uymadı. Eledim. B. If gravity does not pull objects back to the Earth with excessive force.
Eğer yerçekimi nesneleri aşırı kuvvetle dünyaya geri çekmezse evrende tamamen yok olacak hiçbir yer yoktur. Burada yine anlam bütünlüğü yok. Zaten şarta bağlı bir durum da yok. Eledim. C, although ve even though var. C ve D seçeneklerinde aynı zıtlık bağlacı e rağmen kullanılmış. Although the effect of gravity will gradually decrease as we travel deeper into space. Burada uzayda daha derine indikçe yer çekiminin etkisi giderek azalmasına rağmen evrende tamamen yok olacağı hiçbir yer yoktur. Evet, buradaki the effect of gravity it'i tanımladı ve anlamda uydu. Gelelim D seçeneğine. Even though there are space stations located some 400 km above the Earth's surface. Dünya yüzeyinin yaklaşık 400 kilometre üzerinde uzay istasyonları olmasına rağmen evrende tamamen yok olacak hiçbir yer yoktur. Hem anlam uymadı hem de it'i karşılayan bir özne yok burada. D seçeneğini eledim. E. Until astronauts experience 90% of the gravity to which we are subjected to on Earth. Astronotlar dünyada maruz kaldığımız yer çekiminin %90'ını deneyimleyene kadar evrende tamamen yok olacak hiçbir yer yoktur. Bu da anlama uymadı. Eliyorum. Dolayısıyla doğru cevap C seçeneğidir. Sevgili öğrenciler, çalışmalarınızda başarılar dileriz.